Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. 6 Eylül Cumartesi gündüz Ankara At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. 9 koşulu bir Ankara programı var. Dolayısıyla 2 altılı ganyanın bulunmakta bültende. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı sizlerden beğeni ve yorumlar rica ederiz. Katkılarınız için şimdiden teşekkürlerimizi sunarız. Birinci koşu Levane koşusu, 2 yaşlı İngiliz tayları, dişi taylar. Şart 1 ilk startlarını alacaklar 1300 çimde. Burada bizde favorisi 5 numaralı Queen of Albany. Müslüm Çelik'te galoplarını beğendiğimiz safkan muhtemelen süratli stiliyle çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. Eğer önlerde yalnız kalırsa. Rakip olarak ekürlerden 7 numaralı Style for Life Ercan Çankaya ile iyi koşmasını bekleriz. Ardından 6 numaralı Sequoia Eray Çizik ve son olarak da 2 numara Leader Tulip Mehmet Salih Çelik. Sıralama 5-7-6-2 şeklinde oldu. İkinci koşu şart 3, 3 yaşlı İngilizler 2000 kumda 5 atın mücadelesi. 2 ata ayırt edemedik burada. 3 numaralı Dream On Mehmet Salih Çelik ve 1 numaralı Yellow Gold İsmail Yıldırım. Sıralama 3-1 2 at şeklinde geçiyoruz ikinci koşuyu. Üçüncü koşuda bankomuz var. 2 yaşlı İngiliz tayları şart 3, 5 atlı bir yarış. 1300 çimde burada Kanamız Ekürüsü'nden Müslüm Çelik'in bineceği 2 numaralı Marco King'i tek tutuyoruz. 2 ve 3 arasında bir yarış gözüküyor. Biz 2 numarayı tek tutuyoruz. Bu yarışta Marco King bankomuzdur. Dördüncü koşuya geçtik. İkinci altılı bu yarışla saat 15.30'da başlıyor. Şart 5. 4 yukarı Araplar 2200 kum. Sürprize müsait bir yarış. Favorimiz 9 numaralı Torun Kallas. Uygun kilosuyla Eray Çizik'le. Rakibi 4 numara Bükeç Ercan Çankaya. 7 numara Cebe Bey Müslüm Çelik. Ve 1 numara Megastar Fatih Sultan Mehmet Sansar. Sıralama 9, 4, 7, 1. Beşinci koşu handikap 17. 3 yukarı İngilizlerin 1600 çim yarışı 8 at start alıyor. Burada favorisi 3 numaralı Kapırsan İsmail Yıldırım. Rakibi 7 numaralı La Jefa Mert Ali Solmaz bomboş kilosuyla 51 kiloyla. Daha sonra 4 numaralı Bummer Girl Mehmet Salih Çelik ve 5 numaralı Bullman Ercan Çankaya. Sıralama 3, 7, 4, 5 şeklindedir. 6. koşu bölünen şartlı bir yarışın diğer grubu. Levana koşusu dişi taylar 1300 çimde ilk startlarını alacaklar. Favorimiz burada 6. koşuda 2 numaralı Etengü. Bu safkanın galoplarını beğendik. Kahraman Ekürüsü'nden Ercan Çankaya idaresinde. Rakipleri ise 7 numara She is the Best Müslüm Çelik. İyi bir orijini var.
Onun dışında 3 numara Thank Bao Eray Çizik ve bir de 1 numarada Deep in My Heart Mehmet Salih Çelik. Sıralamam 2-7-3-1. 2-7-3-1. 7. koşu şart 4-3 çıkar İngilizler 1500 kumda start alıyorlar. Uzun bir aradan sonra kazanarak dönen 5 numaralı Süper Sadi'nin yine kazanmasını bekliyorum. Müslüm Çelik'te bankomuzdur. 4. ayak 5 numara ikinci altılar için banko Süper Sadi. 8. koşu handikap 15 dişilere ait 1600 çimde 9 at start alıyor. Buranın ise favorisi 1 numara Dilara Sultanım. Rakiplerine göre biraz ağır kiloda koşuyor ama apranti bindirilmiş biraz denge açısından, kilo dengesi açısından Mehmet Ali Akgöbekli birinci atımız 1 numaradır. Rakipleri ise 3 numara Sakarbaşı Kızı son yarışını kazandı. 4 numara Rodin Yarcan Çankaya yine uygun kilosu var ve 5 numara Eşay Müslüm Çelik'li uygun kilosuyla yazdık. Sıralama 1, 3, 4, 5 oldu. Son yarış şartı 19-3 yaşlı İngilizler 1400 çimde start alıyorlar. Buranın favorisi bizde 4 numara Marquis Lafayette Müslüm Çelik. Rakibi 8 numara Sir At. Daha sonra 9 numara Ayave Steel Mehmet Salih Çelik ve 2 numara Blossom Eray Çizik. Sıralama son koşuda 4, 8, 9, 2 şeklinde oldu. Böylece 9 koşulu Ankara tahminlerimizi bitirmiş olduk. Sizler kendi görüşlerinize göre değişikliklerinizi yaparsınız. Vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarınızı bekleriz. Not alamadıysanız tahminlerimizi web sitemiz HorseTurk üzerinden bakabilirsiniz. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.